Herkese çok şükür bir kadar konuşacak dostlarım, bugün yepyeni bir dersimde dostum, işte bu geldim yepyeni dostum. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce dostlarım birkaç gün video çekemedim, bu çek bize çok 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 ama çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Daha önceki videoda arkadaşlar özür dilemiştim, o yüzden şimdi kısa geçiyorum. Evet arkadaşlar bugün tavşan BUNZOO hapishanesinden kaçacağım dostum. Lan gel buraya dostum. Oğlum çok tatlı bir tavşan ya. Vallahi ben bu öyle tavşanları çok seviyorum dostum. Bu ne lan? Aa, partici tavşan. Oğlum bu canavara benziyor. Korkutuyorlar beni. Arkadaşlar bugün tavşan BUNZOO hapishanesinden kaçmayacağım. Video like alıp kanalıma bu tarz daha fazla tepki gelsin dostlarım hadi. Hızlıca burada kaçıyor şimdi. Oo arkadaşlar burada altı güçleri kullanamıyorum. Maalesef bu bize Roblox istiyor ama biz veremiyoruz maalesef. Haydi dostum hadi. Şimdi koş dostum koş. Oo peki arkadaşlar buraya hızlı hızlı hop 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 gel. Buraya lan. Koş dostum koş. Arkadaşlar böyle zıplayız. Daha hızlı gitmeyin dostum hadi. Ötte ötte yapacağım dostum ben bu haritayı. Arkadaşlar bu harita çok soracak dostum. Biz bunu başarırız dostum. Şu an kaçacağıma inanıyorum. Yaparız biz bunu arkadaşlar, yaparız. Kaç tane haritadan kaçtık? Kaç yüz tane haritadan kaçtım dostum ben. Hepsinden kaçtım. Buradan da kaçacağım. Çünkü ben en iyi kaçış ustasıyım. Hadi dostum. Kaçış ustasıyım dostum hadi. Pekala şimdi buraya geldik. Tavşan BUNZOO. Git buradan dostum, tuşa basayım. Bırak tuşa basacağım. Tavşan BUNZOO beni nasıl yakalarsın dostum, git buradan. Olmasa hayır dostum hadi koş. Koş dostum hızlı koş. Bastım tuşa. Koş dostum geliyor. Ya bak BUNZOO beni sinirlendirmeye başladı dostum, git artık başıma. Arkadaşım tavşan BUNZOO bir türlü kurtulamıyor. Koş dostum koş. Haydi dostum hadi şu merdiveni tırman. Git lan buradan lan git. Atam geri gitti. Haydi dostum hadi koş. Koş dostum koş, geliyor. Git buradan tavşan BUNZOO git. Hayır hayır sakın. Sakın buraya oğlum, oraya bir şey var orada ya. Hayır dostum dostum koş dostum. Sakın gel arkaya, sakın arkaya bak. Arkaya sakın bak, sakın arkaya bakma. Oh tamam geçti dostum. Hala geliyor, hayır. Hayır dostum hayır. Tavşan BUNZOO git buradan. Lan git buradan, kimse istemiyor. Tavşan BUNZOO git buradan, korkutma beni. Dostum geliyor hadi. Hayır zıpla. Oğlum de, demin bu çubukmuştu, ben çubuktan korktum. Oha. Lan çubuktan mı korkulur lan, o çubuktan nasıl korkarım ben? Hadi zıpla. Tavşan BUNZOO ben kaçıyorum dostum, hoşça kal. Bay bay. Haydi sen şimdi tavşan BUNZOO kaçıyor. O güzel geçti buraları. Arkadaşlar bakalım şimdi biz daha ne bekliyor dostum. Şimdi biz daha ne tür sürprizler bekliyor. Vaa bu ne? Hah geldim. Vallahi aşağı düştüm. Ne oldu hiçbir şey anlayamadım ya. Vallahi önüm bir şey çıktı. Bunlar ne? Aç şurayı, aç şurayı. Bu ne? Aa kürek ver, kaz dostum, kaz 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 aşağı doğru dostum. Kaz dostum kaz. Haydi dostum daha hızlı. Oba lala oba geldik. Bu ne lan böyle? Dostum bu ne lan böyle? Oha zıpla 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 dostum zıpla düşme sakın düşme, zıpla dostum tekrar zıpla arkası. Arkadaşlar şu an süper geçtim dostlarım. Dostlar buraya çok hızlı geçtim. Bu süper oldu bizim için. Hadi dostum zıpla. Bir kez daha zıpla hadi dostum, süpersin dostum. Arkadaşlar çok iyi geçiyorum dostlarım şu an buraları, zıpla. Bir kez daha süperiz dostum, bir kez daha. Arkadaşlar şu an bayağı geçtim arkadaşlar. Şu an bu kısma kolay geldi. Zor değil bir şöyle bu kadar. Oo keşke şu maymun ağzında. Bu ne lan böyle? Ha, burası zıpla. Aa, az karşıya düşüyor, az karşıya düşüyor. Bekle. Zıpla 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 zıpla. Karşı zıpla. Hadi tam başardım. Ve kardeşim bu kaya geliyor dostum. Gel lan buraya kaya. Kaya gel buraya dostum gel. Aa, şaka yaptım. O koş diyorum geçtim. Koş dostum koş, daha hızlı koş, daha hızlı hadi. Kaya gelemezsin dostum buraya. Korkutma beni kaya. Hadi dostum zıpla zıpla zıpla. O tam başar geldi. Kaya za. Geldi geldi geldi. Tamam dostum hadi koş. Koş dostum koş. Hadi arkadaşlar şu, şu merdivene tırmanmam gerekiyor dostum. Şu merdivene tırman hadi dostum hadi. Tırman dostum şu merdivene tırman.
Tırman dostum hadi. Hadi. Dostum bunlar da ne böyle? Oha burası ise. Dostum burası. Ha geldi. Ya tavşan buzu git buradan dostum git hayır. Hayır dostum izin vermeyeceğim. Bas şu tuşa dostum hadi. Tavşan buzu git buradan. Arka tavşan buzu ya benim hadi dostum zıpla. Zıpla zıpla kaç dostum koş. Koş dostum koş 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 arkası dostum hadi hadi hadi. Tavşan buzu geride kaldı dostum hadi zıpla. Oh tam başar. Tavşan buzu özgür dostum zıpla. Hop lan dostum hadi arkadaşlar valla şuraya zor zor geçiyorum dostum hadi valla. Valla bu ne kadar zor olabilir ya. Haydi dostum koş dostum koş. Arkadaşlar tavşan buzu atlatacağım hadi az kaldı. Haydi dostum hadi koş. Koş bas tuşa. Bas dostum. Oh, çıkıyoruz, çıkıyoruz da buraya. Vallahi yukarı çıkıyoruz. Haydi dostum çıkar beni yukarıya. Hoppa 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 hoppa. Haydi dostum hadi şimdi zıpla. Arkadan şu an süper geçti dostum buraya. Hadi dostum hadi. Şimdi ver bana da. Oo, enerji C sevdi. Ver bakayım bana. Uhu enerji geldi dostum, enerji geldi. Koş dostum koş. Haydi dostum. Arka çok hızlı bak. Oğlum ben bayağı hızlı gidiyormuşum aslında. Vallahi çok hızlıyım ben dostum hadi. Devam et dostum böyle devam et. Çok hızlı gidiyoruz arkadaşlar hadi. Hop zıpla. Bir kez daha dostum arkası bir kez daha. Arkadaşlar süperiz tekrar. Haydi dostum zıpla. Süper gidiyoruz dostlarım. Hadi hadi az kaldı zıpla. Bir kez daha. Arkadaşlar tam süperiz. Haydi dostum. Oh tam başardık dostum. Oh be. Arkadaşlar buraya kadar gelmeyi başardık dostum. İşte biz buyuz. Harikayız dostum biz. Çünkü biz Hadibeyiz. Oba çok güzel. Oba acayip kaza geldi bak. Haydi dostum aç şu deposu. Peki burada ne var karşımıza? Bu ne? Merdiven. Yaşasın merdiven. Haydi dostum ver şu merdiven gidelim. Oba merdiven. Merdiven. Merdiven merdiven merdiven. Merdiven. Oo baksa burası burası daha farklı. Koy böyle. Zıpla böyle. Bas şuraya. Tekrar zıpla. Oba işte bu arkadaşlar. Şu an süper geçiyor dostum, harikayız. Harikayız dostum, harikayız. O dostum hadi hoppa. Buradan dostum yere gel. O rüzgar git buradan haydi dostum. Söz zıpla. Arkadaşlar zıpla zıpla rüzgar atlatacağım hadi. Haydi dostum hadi. Arkadaşlar süper hadi. Oğlum orada çok güzel bir şey ben bayıldım. Tırman dostum tırman. Haydi dostum daha tırman. Aa ne oldu aşağı düşme sakın düşme. Haydi dostum tırman tırman. Oh tamam şuraya kadar gel dostum harika. Buradan sonra süper geçecek. Sakın düşme. Sakın. Sakın düşme arkadaşlar. Sakın şu an düşme sakın. Hadi. Haydi dostum az kaldı dostum az kaldı zıpla. Bir kez daha. Bir kez daha. Haydi dostum işte biz bu yüzü başardık. Uhu. Peki hadi dostum şimdi ne yapacağız? Oo buraları kapatacağım. Gel bakayım dostum ben kapattım biri. Hadi hoppa iki de. Bir de kapattım hadi dostum hadi. Arkadaşlar şu an süper güzel dostum. Arka böyle devam etsin. Çok iyi diyoruz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Koş dostum koş daha hızlı koş. Zıpla. Hadi. Kapat şunu harika dostum devam et. Zıpla bir kez daha zıpla harika dostum şu an süper gidiyorum arkadaşlar. Bayağı iyi hadi dostum. Tırman dostum tırman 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 dostum tırman tırman tırman. Harikayız. Tamam dostum. Zıpla. Bir kez daha zıpla. Harikayız dostum şu an arka. Bayağı iyi gidiyor dostum ya. Bayağı iyiymiş lan dostum ya. Vallahi oyunu bak şu an yüzde ellisi bitirdik hadi dostum hadi zıpla. Tekrar zıpla bir kez daha zıpla. Arkadaşlar süper gittik. Şu an bu saatten sonra daha başımıza bir şey gelmez herhalde. Hadi dostum hadi. Zıpla. Daha dostum şu an süperim arkadaşlar. Sıkıntı yok ya. İyi geçiyoruz dostum şu an bayağı iyiyiz dostum hadi.
Haydi dostum hadi koş dostum koş. Bakın nereye geldik? Oo bu ne? Bu ne dostum zıpla. Haydi dostum sakın aşağı sakın aşağı aşağı sakın düşme dostum hadi. Arkadaşlar az kaldı zıpla. Haydi dostum bir kez daha zıpla. Bir kez daha zıpla. Haydi dostum süper top devam et devam et. Zıpla. Bir kez daha haydi dostum hadi yaptık yapacağız. Az kaldı başardık ve işte bu. Haydi dostum bakalım. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu tarafa doğru gidiyoruz. Bakın nereye doğru gideceğiz. Oo bakalım. Zıpla. Süper sos devam et devam et. Oh. Hop çarptı hadi. Hop tamam geldim dostum. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi buraya kadar gelmeye başlayalım hadi. Hoppa. Peki şimdi buradan sonra. Ha geldi. Geldi buraya. Hayır tavşan BUNZOO git buradan. Şef BUNZOO. Tavşan olmayı bıraktı mı? Şefe mi karar verdi? Koş dostum koş. Hayır dostum koş buradan. Dostum şu an zıpla. Ağır hesap şu an geçtik hadi. Git buradan şef BUNZOO. O gelemiyor bekle gelemiyor. Sık şuna. Sık. Sık. Aa vurdu bana nasıl vursana ben. Vur şuna dostum. Aa vuramış da vuramış da. Vur şuna vur vur. Süper bir şu an bayağı iyi vurdu dostum. Can az kaldı hadi. Haydi dostum hadi. Bitti bitiyor hadi. Az kaldı başaracağım hadi. İşte hadi lan hadi git hadi canı gitsin hadi şunu. Az kaldı. Bitti son vuruş hadi son vuruş. Oh tamam başardım oh be. Valla bu başardım hadi dostum hadi. Uçur beni aya aya gidelim biz seninle aya aya. Hadi dostum hadi. Uhu Allah Allah Allah. Oğlum çok iyi lan vallahi çok iyi arkadaşlar. Oğlum çok tatlı oldu. İlk defa bu kadar güzel bir döndüm atlıyorum dostum hadi. Zıpla dostum arkadaşlar. Dostlarım buradan kaçmak çok zor olacak. Oho dostlarım bu sefer çok zor olacak dostum. Buradan kaçmam gerekiyor. Haydi dostum koş. Koş dostum koş. Zıpla. Hop. Bu ne sana böyle lazer mi? Bunu bekle lazerle geçeceğim. Şöyle biri geçtim. Bir lazer geçtim. Bir lazer geçtim. Tamam. Haydi dostum hadi. Şöyle iki de geçtim. iki de geçtim. Tamam sıkıntı yok hadi. Sıra üçteyiz sonra üçü de yapacağım hadi. Üçü de yaptım süperiz. Sıra dörtte. En zorundayız. Dördü de şöyle hop yaptım tamamdır sıkıntı yok. Hoppa. İşte bu arkadaşlar şu an süper geldi dostlarım. Pekala dostum şu an ne yapacağız? Köprü mü? Daha dostum bir tane daha köprü yaparız. Gel bakalım dostum. Şimdi biz buraya güzel bir köprü yapalım ki bu sayede herkes geçsin. Yok lan sana ben geçeyim. Herkes hepsi yapayım. Haydi dostum şimdi. Koy şöyle. Sakın düşme sakın. Al şunu al al şöyle. Koy şöyle süper süper süper. Al böyle. Koy şöyle. Oh tamam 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 süper geçti. İşte biz bu. Zekayı kullanınca biz böyle zeki yok. Bu ne lan? Oğlum bu ne zeki diyecektim. Bu ne lan? Oğlum. Oğlum buzla tavşan buzla robot buzuya dönmüşsün. Ne oldu lan sana? Oğlum gelme dostum gelme. Dostum niye üstüme geliyorsun? Ben sana ne yaptım? Gelmesene üstüme. Arkadaşlar üstüme geliyor bir şey yapın. Abo video like atın çabuk. Ah tabii harika. Şimdi arkadaşlar video kanala abone olun dostlarım. Şu an oyun gireceğim hadi. Kanala abone olun gireceğim az kaldı. Haydi dostum hala abone olmayanlar var. Çabuk hadi bekliyorum sizi. Durduruyorum hadi. Ve şu anda kanala abone ol. Abone oldum. İşte bu arkadaşlar abone oldum. Bak nasıl yendik işte bu kadar. Haydi dostum süper. Of şu an dostum koş dostum koş. Arkadaşlar şöyle geçersem. Bas gaza dostum bas gaza. Haydi dostum seni kim tutar? Tı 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 tı.
Hoşçakal dostum. Tavşan BUNZOO elveda dostum. Zıpla dostum, hadi bakalım arkadaşlar, artık oyunun son merdivene doğru yaklaşıyorum. Bak az kaldı hissediyorum dostum, hadi. Az mı kaldı? Çok mu kaldı? Bir şey söyle. Zıpla. Hadi bir kez daha zıpla. Tekrar zıpla. Tekrar. Aslında ben yap belki yapamadım. Tekrar tekrar tekrar. Süper. Mükemmel. Harikayız dostum. İşte oyunun son merdivenindeyiz ve şu anda karşımızdaki helikopter. Haydi dostum. Dostum helikopter artık uslu bir çocuk olacak. Beni artık uçurur musun? Lütfen. Lütfen. Haydi dostum uçur beni artık buradan. Gidelim burada arkadaşlar. Işık yılla uzaya doğru uçur beni aya aya. Hoppa dostlar, başardım arkadaşlar. Gel kaçtım. Tavşan BUNZOO seni yendim dostum. Aa, işte yendim bak, artık özgürüm. Artık özgürüm, yaşasın. Evet arkadaşlar, umarım size giden video için sizleri seviyorum. Bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.